Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Antarktika oynuyoruz.
Hello.
Ee, yanımda bu sefer e, Bilgehan'dan başka Emir var. Mert var. Ee, selam verin beyler.
Evet.
Merhaba.
Selamun aleyküm.
Selam. Selamun aleyküm.
Ee, gelin beyler.
Gitsen.
Tamam.
Oğlum o, oğlum o Mert'in akıl sağlığı için onu boş verin.
Emine.
Evet kanka.
Espri yapmayın. Beyler şimdi düşükmüş.
Espri yapmadım ki.
O zaman basın gaza.
Aa, koş. Yüzde beş ihtimalle şu anda kafamıza çığ yağacak.
Ee, %5 ihtimalle.
Anne.
Yüzde beş ihtimal.
Evet.
Haberimiz olsun mu?
Evet işte.
Kesinlikle normal insanlar gibi yüzde sıfırı beklemeyeceğiz.
Ha, bu arada arkadaşlar 10 dakikalık videonun arka planını bir bilseniz.
Bu arada video bak
Evet yani.
mükemmel.
M- Mer
Arka planda arka planda 45 dakika falan şu şu iki konuşanı Mert'i ve Emir'i bekledik.
Evet, Mert güzelce bir bizi trolledi sanki.
Öf, bizim 14 dakikada geldiğimiz yolu acı çekerek söylüyor neyse.
Onlar bir saatte geldi vallahi. Yarım saatte geldiler arkadaşlar vallahi. Kanka yüz ne güzel.
Böyle
Sen hala ödev yapmadın mı?
Videodayız.
Yo. Hmm. Ama çoğu yapıldı ya da yapmış da olabilirim. Tam bilmiyorum.
Arkadaşlar aramızda tembel öğrenciler var.
Ya oğlum videodayız. Özelden konuşursunuz bunu.
Harbi özelden konuşursunuz.
Arkadaşlar ıı,
Boş verin. Aramızda
Kesinlikle ölmeyeceğiz.
ödevlerimizi
Evet ölmeyeceğiz.
Çok profesyonel.
Onu da söyleyeyim.
Dur, dur, dur.
Güçlendirme.
Sen artık finale kadar gelirsin bir zahmet.
neye?
Finale kadar gelirsin diyor.
Finale kanka.
Neredesiniz lan?
Kanka göremiyorum sizi.
Oğlum bu kadar zor bir şey değil bu. Öldüm mü?
Tabii ki de.
Kanka gelin ilerleyek gelir o.
Ya
Ben valla terk edilden giriyorum.
Aynen buradan gideceğiz.
biz terk edildiden gidiyor. Ah, gidemiyoruz biliyor mu?
Zaten gidilir.
Aa Mert geçti.
Ben gittim lan.
Gittin mi?
Aa gidemedim.
Kanka nereye?
Vallahi gittim.
Bence biz gitmeyelim derim.
Vallahi gittim.
Kanka.
Vallahi gittim ben buradayım.
Ben de gidiyorum. Ben de gittim.
Ya
Ama
durun bekleyin.
Aga be Bilgehan.
bu kadar kolay mı?
Kanka sen eee, şey güvenliden git. Ben valla 54 canlı
Aynen.
Ya
winner winner.
Oh, oh.
Dur.
Oğlum bu ne biçim şey lan? Oha.
Neyse.
Evet.
Arkadaşlar burası e,
Beyler siz
Bu arada
evet yardırıyoruz.
yardırıyorsunuz mu?
evet.
Arkadaşlar şu mavi yerler, şu an üzerine gittiğim yerler kaydırıyor
Oğlum,
Biz Hüseyin Bolt ol- neredesiniz?
bu şekilde. Kanka ben birazcık ilerledim.
Dümdüz ilerle. O ipleri tak. Pili kancaya tak ve ilerle adamım.
siz kanca, kanca yerinde misiniz?
Kancayı da geçtik.
Evet.
Ben
Ya
Ben şu anda kancayı
kancadayım.
oralardasınız.
geçiyorum.
Ben kancaya geçiyorum.
Bu arada beyler ben bu arada beyler ben ayakkabıyı giyemedim.
Geçiyorum. Geçiyorum.
Aferin. Neyse gelirsin.
Göktürk bekleme.
Geçiyor.
Arkadaşlar oyunda böyle e, ya sarı ya mavi ya kırmızı renkli böyle ipler oluyor sizde. Ne kadar bitirirseniz ipiniz öyle renk değiştiriyor sanırım.
Evet. Yok rastgele geliyor diye biliyorum.
Hı.
Oğlum.
Ah! Hayır. Canım neredeyse bir öldüm.
Ne? Arkadaş onlar ölürken ben burada.
Bug oldu kendisi otomatik zıpladı.
Arkadaşlar e, onlar öldü.
Hı, iyi.
Ben burada ölmüş adamı izliyorum. Kanka ben sizi kamp 3'te bekliyorum.
Kamp 3'te misin?
Ne bileyim de şu an oraya doğru gidiyorum sanırım. Brens Komp sırtındayım.
Beyler ben çağrı sağlamak için diye en güvenli yerden gittim.
Göktürk kanka beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Beni bekle.
Bu arada bu e, beyler terk edildi o kadar kolay mı? Yani siz tekte
Evet.
Harbi lan çok kolay.
geçmişsiniz.
Kolaymış. Kanka dikkat et ölme Mert. Dikkat et lütfen. Evet arkadaşlar oyuna yeni başladı ve e, bu kadar iyi oynuyor.
Tövbe yarabbim estağfurullah Allah'ım.
Yani e, kamera arkasını görseniz kalp krizi geçirirsiniz.
E, ben ben ilk başta Göktürk kanka. Ben ilk başta e, hani bu oyuna ilk başladığımda sadece baştaki o köprüde takılıyordum.
Evet. Arkadaşlar e, bir de bu arada Mert e, kamera arkasına bizi biraz trollüyor gibi oldu. Yani biz bir kalp krizi geçirdik.
Ne biraz ya? Çok zorladım.
Arkadaşlar işte e, bizi trollüyor gibi oldu. Yani e, biz ben
Kesin, kesinlikle çete bakmayın.
e, mini minnacık mucuk of atlasam mı?
Hmm, göstersene.
Hayır. Ehe, ühü. Bunları yazdı.
Küfrü söyleme.
Bu arada Wilson Dağı'ndayız arkadaşlar.
Kesinlikle hiçbir şey yok.
Bu bir başarı.
Siz Wilson Dağı'nda
Mert, evet.
Wilson'da.
mısınız?
Mert gel kanka fotoğraf çekelim.
Benim Wilson Dağı'na az kaldı.
Ee, aniden
Oğlum ben kayboldum galiba.
Oğlum benim 73 enerjim var.
Arama kurtarma. Ayıbım.
Kalbim.
Arama kurtarma ekibi yok mu?
Oha aramayı kurtarma 545 Robux.
İpli yerdeyim.
Mert kanka senin burada ne işin var?
Dörtlü yer aldım. İpli yerdeyim.
Göktürk neredesin sen?
Aha daha bu
Kanka ben öldüm.
Güzel.
arada daha yerin devamı da var
Ben öldüm geri geliyorum
Evet.
ama haberin olsun.
kanka. Ben öldüm.
Ben terk edildiğinin sonunda bekliyorum seni.
Bu arada Mert geçemeyeceğini, beyler Mert'in geçemeyeceğini bildiğimiz için ve hiçbirimizin o ipli yere geçemeyeceğini bildiğimiz için Kamp 2'de kalacağız.
Yok geçebiliriz.
Ee, bug oldu ve çıkıya yakalanmadım.
Bilmiyorum.
Bir
Geçtim.
Eğer videoyu yarım saat
Geçtim lan. Geçtim.
kanka sadece orası değil.
Hadi Göktürk.
Hı hı.
geliyorum kanka.
Göktürk neredesin la?
Kanka geliyorum düştüm yakınım oraya.
Şu an 16 canla kendimi kurtarmaya çalışıyorum.
İpli yerdesin mi? Hala.
Hayır geçtim orayı.
Daha ipli yer var ki bir dakika sen neredesin?
Emir e, kabullenmek istemiyor Mert'in oraya geçtiğini.
Yo. Evet kanka hala ipli yerde Mert. Bir dakika ben, ben doğru mu gidiyorum bir saniye?
Öldüm ya.
Doğru git. Doğru git. Oha zırla.
Göktürk haydi bunu bak. Mert senin sadece anacanın mı kaldı şimdi? Ha?
Evet.
Mert çok dikkatli ol.
Kanka bu sefer pembe oldu. Normalde mordu bu.
Ben turuncu ipteyim.
Çok korkuyorum beyler. Ölürsem 49 canım var.
İnşallah.
Ölürsem kabrime gelmeyin.
Bak.
Hiçbirinizi istemiyorum. Terk edildiden gidin ölün.
Oğlum ya o kadar yolu ben bir daha nasıl geleceğim?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Ben terk...
Ah, Çok kolay geleceksin ama benim kalbim nasıl geri gelecek?
Emir. Emir kanka bu arada ben terk edildiği tekte geçtim.
Şu an ekipmanları almayı unuttum. Yani çıplak çıplak gidiyorum oyunda. Bir şey olmaz diye düşünüyorum inşallah.
Tüy geliyor.
Ne?
Tüy geliyor. Tüy geliyor.
Yo.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Kanka doğa etki geçebileyim. Aa, geldi son anda son anda.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar eee, küçük bir sorun oldu. Bu yüzden canım bir.
Vurma vurma. İzleyin.
Arkadaşlar
Yanımda şu an ülkesini bilmediğim biriyle gidiyorum.
Beyler beni izler misiniz?
Arkadaşlar küçük bir sorun oldu yani.
Beyler bana bakın.
Canım bir.
Bana bakın.
Yani bir kalbim kaldı. Bir de ana kalbim var. Ee, Vinson Dağı'nda ikinci kez çıkıyorum.
Oğlum bakın ben proyum anla, anlı- anlamak istemiyorsunuz herhalde ya.
Dur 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 bir tırmanma Wilson Dağı'na dur bir. Dur.
Kanka ben uçuyorum ama.
Abiniz köse oğlum hayırdır. Bakayım ipli yerlerden geçme konusunda paslanmış mıyım?
Oğlum burayı ben de geçiyordum öldüm son dakikada ya.
Dur bir Wilson'da bir SS almamız yok mu?
Bilmem var mı?
Yok.
Gerçi var zaten SS'imiz.
Hmm,
Benim yok ama.
tamam.
Evet. Aga be.
Ee, Vinson Dağı'na geldim.
Boş bir şey.
Antarktika'nın en yüksek noktası Ağrı Dağı'ndan küçük mü lan?
Marda buradan daha büyüktür bence.
Kanka ben Vinson
Büyük
Ağrı Dağı
Dağı'nda bekliyorum seni.
burada.
son dağımız.
Şöyle.
Göktürk kanka ben oyundaki haliyle söylüyorum bu arada haberiniz olsun.
Tamam. Şöyle küçük bir foto aldım kanka.
Gel.
Kanka burada bir tane daha esas alacağım da.
Kuzey Ridge geçin.
Tamam.
Gelsene Kuzey Ridge geçin.
Kalbimi hissetmiyorum ama büyük ihtimalle kamp 3'te sizi bekliyorum.
Ben kamp 3'te misin?
Çok iyi şeyler düşünüyorum.
Ben 3 dakikalık hız aldım valla.
Allah ne verdiyse durun bir dakika belki belki evet belki hayır her şey gizli kutuda saklı.
Ölü adam burada. Ö- Ölü adam var.
Burada daha önce SS aldık arkadaşlar.
Aga be ölmüş. Bu galiba Mert'in cesedi.
Sanırım.
Oha.
Canım var aldım beyler artık kamptayım sizi bekliyorum.
Mert senin cesedini bulduk.
Şu.
Mert seni bu senin cesedinin yanından geçtik.
Julia Busmasi.
Oğlum ölüyorum.
Alo.
Tamam. Şu anlık biz iyiyiz vallahi Bilge'yle. Güzel güzel geçiyoruz.
Şu an sadece ana canım ile bir mükemmel şeyler yaratabiliyorum.
Tamam.
Huh, Evet.
Arkadaşlar ben hız satın aldım.
Çok sakiniz.
Bu yüzden hızlı hızlı geçiyorum buraları.
Bu bölüm biraz uzun mu oldu?
Ee, bakayım.
Bence evet.
Kanka 20 dakikaya yakın 16
Kesin.
Beyler e, ben e, ben aramızdan ayrılmak e, niteliğiyle gidiyorum.
dakika.
Niye?
Göktürk yalnız oradan olmadığını sana anlatmak isterim.
Ben ödev yapacak olmak.
Tamam tamam.
Tamam kanka.
Türkçe, İngiliz İngilizce var mı
Tamam kanka dersleri.
Tamam
Tamam.
bilmiyorum ama olmak herhalde.
anladık hadi haydi.
Kanka çık hadi. Videodayız ya hani.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Tamam.
Aa, bir tek biz kaldık üç kişiyiz.
Evet. Mert'in ölüp ölmeyeceğini
Hadi bay bay görüşürüz.
Şu anda yüksek ihtimal
bilmiyoruz. Bay bay.
Ay.
Mert'in ölüp ölmeyeceğini bilmiyoruz.
Yüksek ihtimalle tek görebildiğiniz kişi ben ve Göktürk şu an.
Evet.
Mert'i göremiyorsunuz. Mert'i göstersene. Kamp 4'e kadar zaten kolay ya.
Bitirebilirsek kanka dörtte bitirelim. Bitiremezsek üçte bırakalım.
Ya Allah aşkına ipli yere geldim. Benim hızım bitti.
Biz normalde zaten iki kişi seçecektik.
Kanka kamp 3'e gidince kontrol noktası deyince canlarımız inleniyor mu?
Evet. Ama üç tanesi de yerine gelmiyor.
Ne?
Tek şu anki olduğun mesela canın sıfır ya kalbin ana candasın ya. Tek e, şey ana canlı canın azaldıysan.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet arkadaşlar.
Bunu başarabilirim.
Bunu başarabiliriz.
Ay, hayır.
Bilge düştü. Tek umudunuz benim. Ah. Hayır ben de
Öldüm mü?
Emir Bilge kanka gel en iyisi. Sen devam etme. Biz burada videoyu bitirelim.
F4 attım, öldüm mü?
Öldüm kanka. Neyse ben videoyu bitiriyorum o zaman tek başıma.
Ha? Ee, Bir sonraki bölümde inşallah bitirebiliriz. İyi seyir.
İnşallah.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Bay bay.